Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda eşitsizlikleri sayı doğrusunda göstermeyi işleyeceğiz. Hemen arkadaşlar konumuza geçelim. Şimdi değerli arkadaşlar, burada bilgilerle sizi yormaktan ziyade hemen pratik yöntemlerle nasıl yapacağımızı göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar büyük eşittir ve küçük eşittir için örnekleri inceleyeceğiz. Evet, öncelikle arkadaşlar büyük eşittir ve küçük eşittir için örnekleri inceleyeceğiz. Burada unutmamanız gereken bir nokta var arkadaşlar. Eğer büyük eşittir ve küçük eşittir varsa noktanın içini, evet noktanın içini doldur. Ne demek istiyorum? Mesela arkadaşlar burada bir örnek inceleyelim. X büyük eşittir dört olsun. Şimdi değerli arkadaşlar buradaki sınır noktamız ne? dört. dördün üstüne git. Noktanın içini doldur. Niye? Çünkü büyük eşittir var. Bir eşitlik var. Noktayı doldurduktan sonra ne yapacağız? X dörtten büyük ve eşit sayılarmış. Bakın x dörtten büyük ve eşit. O zaman dörtten büyük ve eşit olan taraf hangisi? Bu taraf. Böyle işaretliyoruz. İşte arkadaşlar x büyük eşittir dördü biz sayı doğrusunda gösterdik. Bir tane de küçük eşittir yapalım arkadaşlar. Mesela x küçük eşittir eksi bir olsun. Şimdi değerli arkadaşlar hemen eksi bir sınır noktaya gidiyoruz. Ne yapıyoruz? İçini tarıyoruz. Niye? Çünkü küçük eşittir var. Eşitlik var. Sonra bakıyoruz. X eksi birden küçük ve eşit demiş. O zaman eksi birden küçük ve eşit taraf bu taraf olur. İşte arkadaşlar x küçük eşittir eksi biri de göstermiş olduk. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Büyük eşittir ve küçük eşittir gördüğünüz zaman noktanın içini dolduruyorsunuz. Hangi noktanın? Şu sınırlardaki noktaların içini doldurup sonra duruma göre doğrunuzu çiziyorsunuz. Örnekler üzerinde inceleyelim. Aşağıdaki eşitsizlikleri sayı doğrusunda gösterelim demişiz. Arkadaşlar büyük eşittir. X büyük eşittir eksi iki demiş. Hemen eksi ikiye git. Geldik. İçini boya. Niye? Çünkü büyük eşittir var. Bakın x eksi ikiden büyük ve eşit. O zaman eksi ikiden büyük ve eşit hangi taraf arkadaşlar? Şu taraf. Hop, hemen doğrumuzu çizdik. Bu kadar. Geldik sıfır küçük eşittir x. Arkadaşlar sıfırın üstünü tarayın. Sonra küçük eşittir x. Bakın sıfır küçük eşittir x demiş. Bu sefer tersten x'i sağ tarafa atmış. X'i sağ tarafa attığı zaman arkadaşlar size tavsiyem lütfen bu ifadeyi şöyle düzenleyin. sıfır küçük eşittir x ne demek? Aslında x büyük eşittir sıfır. Yani şöyle tersten okuyoruz. X büyük eşittir sıfır olduğuna göre şu tarafa doğruyu çiziyoruz. Ve bu kadar arkadaşlar.
Bitmedi. dört tane daha örnek yapacağız arkadaşlar. Bu konuyu artık zihinlerinize kazımak istiyorum. X büyük eşittir eksi dört demiş arkadaşlar. Hemen eksi dörde geldik. X büyük eşittir dediği için hop sağ tarafa doğruyu çiz. bir küçük eşittir x. Arkadaşlar x sağ tarafta, hemen bunu düzenleyelim. bir küçük eşittir x olduğu için x büyük eşittir bir anlamına gelir. Hemen gel bakalım biri içini doldur. Büyük eşittir dediği için bu tarafı doğruyla göster. X büyük eşittir bir arkadaşlar. Bununla bu dikkat ederseniz aynısı zaten. Hemen birden başlayalım. Sağ tarafa doğrumuzu çizelim. üç küçük eşittir x. Arkadaşlar daha az önce dedim. X eğer sağ taraftaysa, yani bu taraftaysa x'i bu tarafa alacağız. Bunu da şöyle yazarız. üç küçük eşittir x ise x büyük eşittir üçtür. Yani şöyle tersten okuyoruz. Güzel. X büyük eşittir üç. Hemen üçün içini tara. Büyük eşittir dediği için sağ tarafa doğrumuzu çiziyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, peki küçüktür veya büyüktür. Şimdi az önce küçük eşittir ve büyük eşittir inceledik. Bu sefer küçüktür ve büyüktürü inceleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, küçüktür ve büyüktür olduğu zaman da noktanın içini, noktanın içini boş bırakıyoruz. Ne demek istiyorum? Örnek üzerinde görelim. Mesela arkadaşlar x büyüktür yedi. Evet, hatta arkadaşlar burada sayı doğrumuzda yedi olmadığı için bunu dört diye düzeltelim. Şimdi buraya küçük bir tane sayı doğrusu ekledim. X büyüktür dört olsun. Şimdi arkadaşlar hemen dördün üstüne geliyoruz. Ne yapıyoruz? Şöyle bir yuvarlak yapıyoruz. İçini boyamıyoruz çünkü dahil değil. X büyüktür dört dediği için hemen büyük tarafa doğruyu çiziyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bir tane de küçüktür yapalım. X küçüktür eksi iki olsun. Şimdi arkadaşlar eksi ikinin üstüne geliyoruz. Bir tane daire yapıyoruz. İçini boyamıyoruz. Niye? Çünkü eşitlik yok. X küçüktür eksi iki dediği için küçük taraf şu taraf olur. Böylece çizmiş olduk. Evet, örneklerimizi inceleyelim. Şimdi aşağıdaki eşitsizlikleri sayı doğrusunda gösterelim demişiz. X büyüktür bir. Arkadaşlar hemen birin üstüne git. Bir tane daire yap. Büyüktür dediği için bu tarafı işaretliyoruz. Y küçüktür eksi üç. Arkadaşlar y küçüktür eksi üç. Hemen eksi üçün üstünü git.
Bir tane daire çiz. Küçüktür dediği için şu taraf y. Yani eksi üçten küçük sayıları kastediyor. Bu tarafı çizmiş olduk. Örneklere devam ediyoruz. X küçüktür üç demiş. Hemen üçün yanına git. Üstüne bir daire yap. Küçüktür dediği için arkadaşlar sol tarafa doğru çiziyoruz. X büyüktür eksi ikiye geldik arkadaşlar. Eksi ikinin üstüne gel. Hop. İçini boyamadan bir daire çiz. Büyüktür dediği için sağ tarafı çiziyoruz. X büyüktür eksi dört. Hemen eksi dördün üstüne git. Büyüktür dediği için arkadaşlar sağ tarafa çiziyoruz. X küçüktür sıfır. sıfırın üstüne git, bir tane daire yap. Küçüktür dediği için şu tarafı çiziyoruz. Değerli arkadaşlar buralarda hep e, harflerimiz sol tarafta oldu. Sıkıntı olmadı. Peki şöyle bir şey olursa ne yapacağız? Evet, şöyle bir şey olursa ne yapacağız? Hemen burada ekstradan bir örnek yapalım. bir küçüktür x. Değerli arkadaşlar bakın bir küçüktür x dediği zaman x sağ tarafa düşüyor. Anlamakta zorlanacağımız için hemen bunu düzenleyelim. Nasıl düzenliyoruz? bir küçüktür x aslında x büyüktür bir demek. Böyle düzenledikten sonra arkadaşlar bir tane hemen sayı doğrusu çizelim. Burası sıfır olsun. Burası bir olsun. Burası eksi bir olsun. Bana yeterli. Şimdi x büyüktür eksi bir demiş. Hemen pardon x büyüktür bir demiş. Hemen birin üstüne bir tane daire yapıyoruz. Büyüktür dediği için bu tarafa doğru çiziyoruz. Yani arkadaşlar eğer bilinmeyeniniz sol taraftaysa sıkıntı yok. Anlamakta zorluk çekmezsiniz. Ama bilinmeyen buradaki gibi sağ taraftaysa ne yapıyoruz? Sol tarafa alıyoruz. Hatta bir tane daha örnek yapalım. Ee, beş küçüktür x olsun. Şimdi bunu ama hemen arkadaşlar düzenlememiz lazım. beş küçüktür x aslında x büyüktür beş demek. Bunu da arkadaşlar şöyle bir sayı doğrusu çiziyorum. sıfır olsun, burası beş olsun. Burası eksi beş olsun. Aralarda sayılar var. Önemli değil. Şimdi x büyüktür beş. Hemen beşin üzerine bir daire çiz. Büyüktür dediği için arkadaşlar sağ tarafa doğru çiziyoruz. Bu kadar basit. Evet. Arkadaşlar bu videomuzda artık son örneğimiz. Bu örneği de inceledikten sonra bu kısmı da bitirmiş olacağız. Aşağıdaki sayı doğrularında gösterilen eşitsizlikleri cebirsel olarak yazınız. Değerli arkadaşlar bakın eksi üçten başlatmış ve eksi üçten büyük sayıları almış dikkat ederseniz. O zaman x büyüktür eksi üç olur. Dahil olmaz. Niye? Çünkü içi boş. Geldik buna. Arkadaşlar iki ve ikiden büyük sayıları almış. O zaman x büyük eşittir iki diyeceğiz. Bakın iki ve ikiden büyük sayılar olduğu için, dahil olduğu için büyük eşittir aldık. Geldik buraya. Şimdi birden küçük sayılar almış. Bakın birden küçük sayılar almış. O zaman x küçüktür bir olur. Eşitlik olmadığı için, daha doğrusu burası dahil olmadığı için küçük eşittir olmaz, küçüktür olur. Geldik buraya. Bu da arkadaşlar beş ve beşten büyük sayılar almış. O zaman x büyük eşittir beş olur. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Tabii ki bu konu bitmedi. Diğer videomuzda arkadaşlar eşitsizlikleri çözmeyi isteyeceğiz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlar yazmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı da ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.